Uydular ve G P S? Kulağa ne kadar çılgınca geldiğini biliyorum ama uydular birer aldatmaca. Neden hiç hasar görmüş ya da düşmüş bir uydu olduğunu duymadığınızı düşündünüz mü? Ve neden hiç sabit ısıtma ya da soğuma kaynaklı uydu arızaları yok? Termosferde iki bin derecenin üzerinde erimemeleri çok tuhaf. Kendimi Ay'a bakıp neden hiç ayın önünden geçen uydu görmüyoruz diye merak ederken buldum. Denizin içinin, dünyanın internet, telefon vesaire gibi iletişiminin yüzde doksanını sağlayan binlerce mil uzaklıkta fiber optik kablolarla döşeli olduğunu biliyor muydunuz? Ve G P S'ler de cep telefonu için kullanılan istasyonlarla çalışıyor. Buna triangülasyon deniyor. Gerçekten yüksek bu direkleri görüp de hiç ne olduklarını merak etmediniz mi? Uydu televizyonları sadece gelişmiş zemin bazlı radyolardır. Bunların hepsi zemin bazlıdır. Tıpkı eski televizyon antenleri gibi. Bilim kurgu yazarı Arthur C. Clarke, bin dokuz yüz kırk beş yılında Kablosuz Dünya isimli bir dergide geosenkron uydu fikrini ortaya attı. Ve yirmi yıl sonra bin dokuz yüz altmış beşte ilk ticari geosenkron uyduyu başarıyla fırlattıklarını iddia ettiler. Bugün binlerce olduğunun söylenmesine rağmen tuhaf olan şey, varlıklarını ispatlamaya çalışmanın sizi sonuçsuz bırakmasıdır.